Yeni yılda sevdiklerinize U F O alın, hayat boyu akılda kalın. U F O, ısıt hayatı.
Alo?
Total'e gelen konuşuyor. Club Total'le tek seferde doksan liralık akaryakıt veya otogaz alın, Turkcell'den otuz kontör ya da yedi buçuk dakika konuşma süresi kazanın. Total, doğru yerdesiniz.
Ha Kamil, bak sana ne yazdım. Kamil'in sattığı mallar vatandaşın elinde patlar. Kamil'den ağzı yanan hoparlörünü rahatlar. <laughs> Alo?
U F O, ısıt hayatı.
Tam kapalı sistem. Sıfır bakım. Uzun ömür. Maksimum güç. Maksimum güvenlik. Aküm İnci, kalitede birinci.
Ellerim S O S verdiğinde Nivea Hand S O S el kremi yoğun bakımıyla ellerimi anında rahatlatır ve onarır. Güzellik Nivea'dır.
Vivident Cube. Uzun süren ferahlık. Vivident Cube. Gün biter, ferahlığı bitmez.
Hello, my name is John. I am twenty years old and live in New York. I love party. I love animals. I love you.
Ayda sadece on dört doksan dokuza istediğin kişi ol. Smile A D S L dört yüz kırk dört otuz üç yetmiş beş.
Zeytinyağı mucizesi Besel zeytinyağlının içinde. Besel zeytinyağlı, kalp dostu yağlar omega üç ve altı açısından zengindir. Besel, kalbini sev.
Harika bir yemek yapmak uzmanlık ister. Hmm. Acılı domates sosum hazır. Ve nefis krem brüle. Şimdi karamelize edelim. Mutfağımda lezzetin uzmanı benim. Temizliğin uzmanıysa Cif Krem.
Cif Krem, formülündeki milyonlarca mikropartikül sayesinde en zor kirleri yüzeyden söker atar.
Kurumuş sos, yanmış şeker. Cif'le kolayca temizlendi.
Yenilenen Cif'le maksimum temizlik, minimum çaba.
Başımıza gelen ilk gerçek mucize. Sabırla bekleyen, seven, yaşama bağlayan, dokunuşu, sesi, sevecenliğiyle en büyük şansımız. Bizi uykudan, süslenip püslenmekten önde tutan, ilk sırdaşımız, ilk arkadaşımız, yuvamızı kuran, bunu yaparken aile bütçemizi dimdik ayakta tutan, evimizin gerçek mutluluk perileri. Bellona iki bin dokuz koleksiyonu, işte bu sevgi ve fedakarlığa duyduğumuz minnettarlığın ürünü.
İyi ki ona rastladım.
Sevgi sıcaktır. Ve hayat onu tüm sıcaklığıyla yaşadıkça güzeldir. U F O, ısıt hayatı.
Burger King menüleri kazandırıyor. Kazı bakayım. Her gün bir H P Mini Note dizüstü bilgisayar. Her hafta bir Audi A üç. Herhangi bir menüyle birlikte şifreli kartını al. Kartı kazı, o haftaki çekilişe katıl, kazan. Burger King.
Daha formda hayata, şekersiz limonata, yenilikçi Uludağ'dan şekersiz limonata. Daha formda hayata, şekersiz limonata, yenilikçi Uludağ'dan şekersiz limonata. Uludağ şekersiz limonata, ev yapımı tadında.
Nazaret mene olore chalice nende olure.
Türk Telekom'dan yeni bir servis, Vayro. Yurt dışındayken cep telefonu veya laptopla ev ya da iş telefonu tarifesiyle konuşma servisi. Türk Telekom.
Yeni yılda sevdiklerinize U F O alın, hayat boyu akılda kalın. U F O, ısıt hayatı. Eski kullanan tıraş bıçaklarıyla vedalaşın. Yeni Blue üç ile tanışın. Dünyanın bir numarası Gillette'in en iyi kullanat tıraş bıçağı. Otomatik yaylanan üç bıçağıyla tek hamlede sakalı üç kere alır, çok daha rahat ve kolay bir tıraş sağlar. Blue üç ile güne üç sıfır önde başlayın. Yeni Gillette Blue üç.
Hayattan zevk aldığınız anlar acıya mı dönüştü?
Diş eti problemleri önlenmesi gereken ciddi bir sorundur. Zamanla diş eti çekilmelerine neden olabilir.
Ipana Komple Bakım Sistemi yedi, diş eti problemlerinin ana nedeninde dört kata kadar azalma sağlamaya, sağlıksız diş ve diş etlerinin yedi işaretini geliştirmeye yardımcı olur.
Artık hayatın tadını doya doya çıkarabilirsiniz.
Ipana Komple Bakım Sistemi yedi, yedide yedi üstün koruma.
Saçlarım dergilerde güçlü görünse de kulisteki hazırlıklar saçlarımı yıpratırdı.
Yeni Pantene'i keşfettiğimden beri saçım gücün gözle görülen yedi özelliğini kazandı. Amino asit içeren yeni Pro V formülü saçın her noktasını daha eşit yapılandırmaya yardımcı olur. Böylece saçınızdaki gücü gözlerinizle görürsünüz. Artık en ihtiyacım olan anlarda saçlarım güçlü. Pantene, ışıldayın.